Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir en, en Hello Neighbor'ın bir modunu oynayacağım. Modda şöyle bir şey var. Böyle Hello bizim bizim Wilson gidiyor, iki tane mankeni yakalayıp mahzene kapatıyor.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Harekatına ilişkin son bilgileri paylaştı. yirmi iki yirmi üç Aralık'ta on iki askerin şehit edilmesinin ardından başlatılan hava harekatında Irak ve Suriye'nin kuzeyinde toplamda yetmiş bir hedefin imha edildiğini söyledi.
Bodrum'a yani. Bodrum'a kapatıyor. Ve biz de onları Bodrum'dan kurtarmaya çalışıyoruz. Öyle bir mod. Ve başlıyoruz.
Üç bölge hava harekatı ile birlikte devam eden operasyonlarla da etkisiz hale getirilen terörist sayısının elli dokuz olduğunu belirtti Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler.
Biraz arkadaşım biraz benzetmiş olabilir e, Hello Neighbor birinci bölümünü ama o değil. Şimdi, e, şimdi bölüm seçelim.
Verdiği bilgilerden bilgilerden önemli bir mesajları da vardı.
Bakın biraz benziyor aslında ama değil.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, elli dokuz teröristi etkisiz hale getirildiği operasyonlara ilişkin bunların bir operasyonlarla benzetiyor.
Değil dedik. Yeni oyun bastık ve işte yeni oyuna geçiyoruz. Şükür ya.
Bu
Ya benim bu oyun bulana kadar canım çıktı arkadaşlar.
onlardan çıkanlar, onlarca
Bir de telefonda hafıza yer dolmuş. Bayağı bir kullanmadığımız uygulamayı bayağı bir kullanmadığım uygulama varmış.
hale getirildi.
Onları falan sildik.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler.
İşte bakın çok benziyor.
Tekrar altını çizen Mustafa Erdoğan, Milli Savunma Bakanlığı Yaşar Güler komuta kademesiyle birlikte katıldığı
Ama aslında değil. Bak şimdi bak bak. Hadi hadi ya. Niye ben bu modu izlemeyeceğim ya.
öldürülen terörist sayısının elli dokuza yükseldiğini, Suriye sınırını yaptığı hava harekatıyla birlikte devam eden operasyonlarda terörist sayısının elli dokuza yükseldiğini
Ya biliyoruz biliyoruz ya. Ha bak bak topun peşinde koşuyorum. Abi bunları alabiliyor muyum ben merak etmiştim hep. Şu bak. Bizim Wilson'ın sahte ilanları.
Mustafa Berber
Sahte aranıyor ilanları.
Son dakikada terör propagandası yapmakla suçlanan şehit ailelerine yönelik teşhir ifadeler kullanan yüz yirmi beş kişi gözaltına alındı, üç kişi tutuklandı.
Kayıp. Aaron, Aaron, Mia.
Açıklama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan.
Acaba ben merak ediyorum ya. Acaba şöyle bir dakika ya. Dur ben şöyle atla.
Tunç, suç ve suçluyu öven iki yüz iki şüpheli hakkında soruşturma başlatıldığını bildirdi.
Atla. Ya, şurada. O, aa dur ya.
Açıklamada yirmi dokuz ilde çalışma yapıldığını belirten Tunç, altı kişinin adli kontrolle dışarıda, yirmi dokuz kişinin ise ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldığı, otuz dokuz şüpheli hakkında ise yakalama işlemlerinin sürdüğü bilgisini verdi.
Ulan. Hadi şuradan geç. Bir dakika ben yeniden başlatmak istiyorum. Evet dedim. Yeniden başlattık bölümü. Ya o değil ya, bir dakika.
Tunç, şehit ailelerimizi ve milletimizi rahatsız edenlere,
Yeni oyun dedim. Yani yanlışlıkla o mankenlerin çığlığını size duydurmak istiyordum da ondan.
teşhir eden paylaşımlarda bulunanlara
Neyse şu ilanları alamıyormuşuz arkadaşlar bakın. Bunları noktayı değdiriyorum ama alamıyoruz. İlanlar alınmıyor. Yapışık çünkü öyle. Yapışık olmasaydı alırdık bence.
İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Ocak'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetiyle Türkiye'ye resmi bir ziyaret gerçekleştirdi.
Ama yapışık olduğu için yani alamıyoruz. Kanka işte açsana. Siz nerede? Ha şurada. Basamıyoruz arkadaşlar.
İran Milli Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Bakari, Cumhurbaşkanı Reisi'nin Ocak ayının ilk haftasında
Bak bak şurada sorun olur. Oyunda hızlı geç. Geçiş. Bas. Bastım. Ya arkadaşlar bakın şurada telefon numaraları var. Onlar zaten telefon arama sesleri geliyor duyduğunuz size.
Reisi'nin bildirdiği ziyaret
Bak bekle bekle bekle. Bak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı Reisi'yi Ankara'da resmi törenle Bağlı Reisi, İsrail'in Gazze yönelik saldırılarını kınamak üzere Reisi Türkiye'de yer alacak.
Niye tabii gidiyorsun falan diyor. Bak işte mankenlerin çığlıkları çok benziyor olabilir ama bu aslında mankenlerin çığlıkları. Evet. Aaron çığlıkları değil. Aaron Peterson'ın. Bak.
İki ülke arasındaki ticaret ilişkileri, Suriye'deki ve Gazze ile ilgili mücadelede Türkiye
Mankenler saldırıyor. Böyle yakalayınca mankenler tıs diyor. Sanki elektrik, elektrik çarpıyor. Bak bizim orada baktığımızı görüyor. Panik yapıyor.
Reisi'nin ziyareti sırasında
<laughs> Man, o, o iki pencere o arasına girmiş.
Konseyi'nin de düzenlenmesi bekleniyor.
Bizim.
Şey, Wilson.
İsrail'in saldırıları yoğunlaştırdığı Gazze'de insani koşullar her geçen saat kötüleşiyor.
mister Peterson diyor bu.
İsrail ordusu bu kez sivillerden ülkenin orta kesimini terk etmelerini istiyor.
mister Peterson mıydı neydi? Wilson mıydı bunun adı?
İnsan son
Arkadaşlar neydi bunun adı? mister mıydı? Yoksa şey mi?
Gazze'liler bir kez daha yerlerinden oldu.
Ha, mister'dı herhalde. mister. Evet, mister. Eşinin adı mıydı? Bunun adı. Bak. Eşinin adı mıydı? The mister. Yoksa şeyin adı mıydı ya? Kendisinin adı mıydı? mister. Bakın işte neyse geçelim artık ya. Şimdi işte burası kendi evimiz her zaman gibi. Yani tamam tamam. Ben bizim ben bıyıklıyı çok ben ben mister çok seviyorum.
Kaçarken keskin nişancılar
Ee, oğlum. Aydın'a muz ve süt götüreceğim. Ulan tamam tamam biliyoruz ya biliyoruz. Çekil iki dakika ya. Aç belki dakika. Ya, ne oldu? What? Aa yanlışlıkla yemişim buzu. Dur dur. Şunların yanına koyalım. Bırak. Tamam oldu. Güzel. Bir dakika. Ya arkadaşlar şunu şöyle olması gerekmiyor muydu? Bir dakika. Uyduyu al. Televizyonu da al. Televizyon şöyle. Bir dakika. Televizyon şöyle olması gerekmiyor muydu böyle dakika? Bir dakika arkadaşlar. Ne, neyse uğraşmayacağım ya. Fırlatalım gitsin. Dostum. Şşt, dostum kanka. Sana süt getirdim. Dostum süt getirdim sana. Şşt, kanka süt getirdim sana. Şşt, dostum evde misin? Şşt, kanka evde misin dostum? Dostum evde misin ya? Neyse şuraya bırakayım çok sevinir. Tamam. Şimdi gizemleri başlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Bir dönün. Oo bak uyuma taklidi yapıyor terbiyesiz. Nerede yapıyor? Yani şurada yapıyor. Dedi de görüyordum bizi. Dur kaçalım hemen hızlıca. Bu seferken. Evet arkadaşlar başlıyoruz şimdi moda nasıl başlıyordu? Heh dur. Kank, kankacığım şu çimler çok uzamış. Aç şunu kesin. Ne? Bak tamam. Kesin şu çimleri. O çimleri keserken ben de şurada gideyim. Şu merdivende. Ses, inşallah çimlerin sesi olur ya. Sahte, uy sahte uykusu da bölmez onu.
Açıklamalar geldi.
Hadi hadi bak yakalayacak şimdi beni.
Valeri
Ya dur ya ben camı kırmak için bir şey almam lazım.
Zaluzhny'nin
Arkadaşlar dur bak beni gördü terbiyesize bak. Terbiyesiz.
bir kez daha
Çok terbiyesizsin bıyıklı. Yani bıyıklı diyorum ya. Ya buna bak terbiyesize bak Lego atıyor bana ya. Terbiyesiz. Çok terbiyesizsin. Mister. Gel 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 sen gel gel. Gel lan. Gel lan sen gel. Gel lan. Gel gel gel. Gel lan. Gel lan sen. Gel gel. Gel lan. Benim adam Çınar Teke ise şu sorunu çözüm. Al lan. Terbiyesiz.
Hedefte Rusya donanmasına ait büyük bir kurtarma gemisi vardı.
Terbiyesiz. Çok terbiyesizsin.
Rus yetkililer limandaki geminin ve çevresindeki malzeme olduğunu doğruladı.
Azıcık terbiyeli ol. Gel lan. Al bakayım. Oy.
Ukrayna'nın ordusu donanmanın yarım kalan çekilişini
Uy, bak, bak. Dostum bak bu işi böyle hallederiz bak sen süt getirin bak. Ayıp oluyor bak. Ayıp oluyor bak. Cam kıracak bir şey yok mu? Ver bana. Şu süpürgeyi verin bana şuradan.
Ukrayna'nın doğusundaki cephe hattında yer alan kentin kaybının savaşın genelinde büyük bir etki yaratması ancak Rus güçlerinin gemisindeki ele geçirdiğini
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Şimdi benim, benim, dur, ben, benim aklıma fikir geldi arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Aldım.
Kırım'daki genel saldırıların ardından Rusya Ukrayna'ya bir dizi drone saldırısı yaptı.
Hmm. Bu neyle uğraştı bu? Hı.
Ukrayna Hava Kuvvetleri kırk altı drone'dan otuz ikisinin havada imha edildiğini geri kalanların cephe hattına, özellikle Herson'un yakınlarına düştüğü belirtildi.
Bu şu mu? Yok canım. Bir tane kutu alayım şey yapmak için. No, yok iki tane alacağım. Şu camı kırayım, uğraşsın orada.
Ukrayna'nın Ruslara karşı saldırısı kışın gelişiyle durma noktasına
Al lan. Tamam bu or orayla oyalansın şimdi. Ben de rahatlıkla çıkabilirim yukarı.
Cumhurbaşkanı Volodymyr Zaluzhny hayal kırıklığını dile getirdi.
Bir dakika arkadaşlar, tamam.
Zaluzhny, ikinci yılını tamamlamak üzere olan savaşta ilk kez basın toplantısında daha fazla askerin seferber edilmesi gerektiğini söyledi.
Oldu, zıpla. Buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Yeee, evet işte bu. Uy, ya da ne, niye olmadı?
Genelkurmay Başkanı'nın basın toplantısı bu konudaki yasa tasarısının parlamentoya sunulmasından bir gün sonra geldi.
Ne? Uy, oldu.
Tasarı, seferberlik yaşının yirmi yediden yirmi beşe düşürülmesini duyurdu.
Bak şimdi kutuyu al. Al kutuyu. Aç kapıyı, aç kapıyı.
Yasa tasarısı Osmanlı'da
Bezirgan başı.
Zaluzhny, askerlerin performansından memnun olmadığını söyledi.
<laughs> Bastım. Şimdi şu pervaneyi çalıştırdım.
Durumun yumuşamadan seferberlik yasasını
Ne işe yarıyorsa. Neyse pervane falan bir işe yaramıyor aslında.
Yasa tasarısı, Zaluzhny ile Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında geçen ay Kiev'de çıkan anlaşmazlığı da bir kez daha Genelkurmay Başkanı böyle bir telaffuz etmediğini
Şimdi kol var. Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi bu. Bunu burayı açması lazım bakın. Belki biraz farklılık yapmıştır diye dur. Koldaymış bu. Ha, dur yapamadım ki.
on bin kişilik göçmen grubu Meksika'nın güneyinden Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru yola çıktı.
Dur ben kendim yaparım ya. Ne?
Amaçları daha iyi bir yaşam olan göçmenlerin zorlu yolculuğu devam ediyor.
Dur. Yani alsana. Yok. Bu mu? Bir dakika. Dur, kutu alayım.
Güney Amerika'da göçmen krizi büyüyor.
Kutu yok mu? Kutu. Heh. Dur, dur.
Yaklaşık on bin kişilik bir göçmen grubu Meksika'nın güneyinden Amerika Birleşik Devletleri'nin güney sınırına doğru yürüyor.
Şu kesin. Şu kesin şu. Dur, lan oraya çarpmayacak. Şaşkın kutu. Bak şu tabloya çarpacaksın ya.
Biz kendimizi geliştirmek, daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olmak istiyoruz.
Şöyle. Ay olmadı. Dur dur. Ben yaparım. Dur bir dakika. Al.
Ülkemizde durum daha da kötüleşiyor.
Yok bu değilmiş.
Biz sadece çalışmak istiyoruz.
Bu da değil. Fırlat. Bir dakika.
Suçlu değiliz, kesinlikle mor değiliz.
Ha, acaba şu, e, kal, tablo kalmadı ki.
Meksika'da güvenlik güçleri de devreye giren durdurmadı.
E o zaman normal bu. Her zaman bildiğimiz gibi. Evet.
Göçmenler otuz kilometre yol yürüdüklerini, açlıkla ve yorgunlukla mücadele ettiklerini aktardı.
Bıraktım. Aç. Tamam. Bu çek. Bir işe yaramıyor ki zaten.
Biraz Yetkililerden biri Amerika Birleşik Devletleri'nin ücretsiz geçiş izni vermesini istedi.
Terbiyesiz. Yokum yokum ben yokum. Komşu yokum ben.
Orada bir kızım var.
Anahtar.
Hasta ve ameliyat olmaya ihtiyacı var.
Al. Anahtarı alsana. İyi, aç şurayı.
Meksikalı yetkililere göre iki bin yirmi üç yılında altı yüz seksen bin göçmen Amerika Birleşik Devletleri'ne geçti.
Ne, çekil abi, engel yapmayın. Çekil, engel yapmayın ya.
Bunların büyük çoğunluğu Orta Amerika ülkelerinden.
Tamam şimdi. Arabanın anahtarı hatırladım, bir dakika.
Meksika hükümeti ise Göçmen akınını durdurmak için Amerikan yönetimiyle birlikte çalışmaya hazır olduğunu aktarmıştı.
Dur şunu tutkalatayım. Al. Tutkalı. Açıl.
Bugün Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve beraberindeki heyet Meksika'ya gidecek.
Aç. Bir dakika. Açıl. Susam açıl.
İstanbul'da özel ambulansa uyuşturucu taşıyan üç şüpheli tutuklandı.
Zıpla. Tamam.
Bahçelievler İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelilerin Bağcılar ve Başakşehir'deki adreslerine uyuşturucu taşıdığını, uyuşturucunun Muğla'ya gönderildiği bilgisine ulaştı.
Açıl. Sağ ol. Artık anahtara. Bırak anahtara artık ihtiyacım yok.
Durdurulan ambulansa arama yapıldı. iki kilogram uyuşturucu ve ruhsatsız tabanca Şahısların ambulansın mahkemede ambulansın çeşitli kayıtlarında ambulans hizmetinde kullanılamaz
Hmm, bir dakika. Şu şununla oyalansın. Kapat. Oyalansın bu bununla. Azıcık. Bir dakika, al.
birbirinden bir ambulans olduğu anlaşıldı.
Al. Alsana. Ne? Şu gri anahtarı alsana. Dur, alıp alsana. Kanka alsana. Levyeyi. Dur Yakup. Terbiyesiz, gel lan. Gel lan sen. Gel gel. Gel lan. Gel gel. Gel lan. Gel gel. Gel lan. Al. Terbiyesiz. Şimdi görürsün. Al sana Lego. Bir de sana atayım. Evet bak. O, o Lego da yavaşlatıyor onu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal. Lan terbiyesiz. Bırak. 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 Ne ne? Ne kanka? Bırak bırak. Bak sana süt verdim. Var ya sana süt verdim. Sen hala aynısın ya. Sen hiç değişmezsin zaten. Dur. Şimdi. Dur.
Uygulama
Ee, ya. Ya, yanlış tuş. Oo, ben de kaybettim diye. Yani yanlış yaptım diye sevin. Yani korktum ya. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi görür o. Levye yok mu levye? Levye yok mu levye? Heh ver. Levye. Kafasına vur. Levyeyi vuracağım ha. Gel lan. Neredesin lan sen? Lan neredesin? Neredesin? Kafana levye atacağım ha. Nereden lan? Tuttum. Hazırlıklıyım. Nereye geldin? Korktun mu? Ya bu bununla oyalansın. Maymuncuk al. Ha. Gri anahtar. Yani maymuncuk diyorum ya. Gri anahtar. Abi çekilin, engel yapmayın yahu. Ya engel yapmayın. Tamam. Nerede? Heh. Burada. İngiliz anahtarı. Şuradan. Oo, demek bu kadar tutkalı buradan alıyor. Peterson. Açıl. Kır. Artık. Ya. Artık ihtiyacım. Ne, ne yapıyorsun? Bıraksana şunu ya. Ben sana al dedim mi onu? Fırlat dedim. Fırlat lan. Ne? Ya. Ne? Tüh ya. Kaçamıyorum. Yani yakaladı. Çok terbiyesizsin. Mıknatıs. Mıknatıs. Açacaktım orayı. Tamam, İngiliz anahtarıyla koşuyorum arkadaşlar. Mankenler. Bekleyin, ağlamayın. Kurtaracağım sizi mankenler. Makine kurtaracağım sizi. Dur. Dur dur. Dur dur. Aç. Tamam. Ya, dur, çıksana. Çıksana. Lan bak.
Bak. Peterson geliyor bak. Çık Peterson geliyor. Tamam. Uy arkadaşlar baksanıza şu kule. Şuraya atla. Oh, oraya atlayacaktı. Terbiyesiz. Bak. Şunu da anahtar. Al. Çok benzetmiş. Değil mi? Yani. Biraz. Dur. Şundan İngiliz anahtarıyla kıralım. Ne? Ona kırılsana. Ne kırsana? Şununla kıralım. Yani o şey tutkal kırmaz ki. Ne? Hemen bir dakika. Dur şunları. Benim. Benim. Dur, dur, dur. Uydu antenini atlamayı deneyecektim. O valla. <laughs> Dur dur. Şu. Bunun nerede olduğunu bir bakalım mı? Bakalım arkadaşlar. Ulan lan var ya. Ne düşüyor ya? Dur dur. Şöyle. Dur, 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 dur. Tam beni gördü ve de öldüm. <laughs> Tek şey olmadı da. Nerede o? Nerede olsun? Nerede? Nerede? Açıl. Açıl açıl. Şimdi at gel. Bırak. Sos sos. Bitti bitti. Bitti bitti. Bitti bitti. Dur. Aç. Yes. Evet. İşte Bodrum'a indim. Tamam. Mankenleri kurtarma zamanı. Şimdi açıl susam açıl. Buraya da aç. Açsana. Hmm. Ne ben biliyorum bunu şey ya. Resim bunlar sadece. Açsana. Aç şunu devireceğim de. Açsana. Aç şunu. Hadi lan. Ay. Ne oldu ya? Cam mı kırdım ben yanlışlıkla? Yanlışlıkla cam mı kırdım? Evet açıldı. Ya abi kankacığım şu televizyon boş, elek boşuna boş boşuna elektrik gidiyor ya. Ay yes, mankenlerden biri. Manken ne yapıyorsun? Manken. İyiyim dostum. Hadi kurtar beni. Gitti buraya beni gitti. Artık sen. Hı, bir dakika aldım. Tamam. Mankeninlerden birini kurtardım. İki tane manken. Oo yes. O oldu. Yuh. Tamam. Bunu da aldım. Yeah. Şimdi buradan kaçmak lazım. Bir dakika. Fener. Hmm.
Aç. Açsana. Bak açıl. Açıl hadi. Açıl açıl açıl. Tamam. Şurada. Aç. Tamam. Açsana. Ne aç. Açsana. Bak açıl. Tamam açıl.
yedi virgül
Tamam. Şunu şunu. Açsana. Hadi. Bir dakika. Şunu şuraya bırak. Şunu. Şunu. Ya, ya hayır manken atmayacaksın. Şaşkın. Bırak. Mankeni al. Gel mankeni gel. Gel gel. Heh, tamam. Lütfen. Tamam. Çekilin tuğlalar engel yapmayın. Hayır. Öyle değildi. Arkadaşlar oynamayı oynamayı unutmuşum ya. Neden Emre oynamayı oynamaya. Bir dakika. Şunu da devirmek lazım biliyorsunuz. Şunu nasıl alacağım? Heh, aldım. At. Her şey aynı gibi. Zıpla. Ay, neden? Olmadı. Dur. Çok yakın oldu sanırım. Bir dakika. E, çok yakın olmuş arkadaşlar. Bu uzak olması lazım bunun. Böyle. Böyle oldu mu? Tamam. Fener. Al feneri. At.
Kahramanmaraş'ta Şubat ayı sonuna kadar dokuz bin yüz otuz bir çocuğun eğitim hizmeti.
Dur dur dur. Uf. Evet, yes. Şu, bir dakika. Makine... Tamam. Makineleri kurtardım da. Bir dakika. Dur. Ha. Bir dakika. Mi, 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 makine. Bir dakika şurayı. Yay. Tamam. Kapat. Kapıyı kapat. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ya oradan da giriyorum ya var ya. Nasıl geldiğini anlamıyorum. Hayal etmesi. Lan bak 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 bak. Dur, dur. Ya, lan nasıl kurtar bizi? Tamam kurtardım ya. Lan Allah ya kulak kafayı kapatmış. Anahtarları yok etti. Lan o yok ettiyse nasıl kaçacak? Dur, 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 dur. Terbiyesiz. Ha, ne, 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 ne oldu? Ne? Ha? Dostum, ne yapıyorsun? Dostum, dostum, bir. Peter'ın bizi buraya hapsetti. Sen, artık sen de çıkamayacaksın. Nasıl ya? Bir dakika. Aa yakalamıştı ya beni orada ya. Dur. Ya kaçarım şuradan ya. Gelin hadi peşimden ya. Dur dur. Şuradan çıkarım bak. Terbiyesiz ya. Peterson ya. Terbiyesiz. E ne oldu şimdi? Artık artık burada işte birlikte takılırım, bir şey olmaz. Asıl sen üzme. Gelecek sefer ben burayı yenerim. Devam edecek video. Tabii başka bir video. Da. Bu olaydan çıkacağız.